Tarıma dair her şey kanalından herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Yine güzel, hafif yağışlı bir gün ve biz yine bahçemize geldik. Ağaçlarımıza yaklaşık bir ay evvel üre atmıştık. Bugün pardon bir ay on gün evvel, yani kırk gün evvel bir üreyle map girmiştik. Ağaçlarımız halen açmamıştı. Uyanma döneminde idi. Uyanmamıştı. Ben şimdi sizlerle neyi paylaşacağım? Bu kiraz ağacımızın ee, çiçeklenme yapısını ve bu kadar mayıs buketinin açmasının yol açtığı gübreleme, gübreleme çeşidimiz neydi bizim? Şimdi biz bu işi Ar Ge olarak yaptık. Ar Ge olarak devam ettiriyoruz bazı ağaçlarımızda. Söylenen şu: çiçek döneminde map girilir. Map çiçek döneminde ağaçlar için söylüyorum. Ağaçların açmasına, çiçek açmasına söylüyorum ha. Uyanması uyanmasını geçtim. Çiçek açmasına bir ay kala map girilir. Bir ay kala map girilir. Map ve üre girilir. Map ve ürenin şu anda buranın üzerinde mayıs buketi o kadar çok ki ağaçta yaprak bulamazsın. Yaprağıyla birlikte geliyor mu? Evet, yaprağıyla birlikte geliyor. Ama lakin, lakin şu ağaç kurumuş galiba. Şunu oradan vurmak lazım. Dolu mu vurmuş artık? Neyse, orada bir problem var. Biz onu çıkaracağız oradan. Buketi de tekrar var. Ama üst taraflarda bir sıkıntısı var. Bu geçen seneden değil de tam yaklaşık üç senedir şu dalda bir problem var. Ben dalı kurtarmak istedim. Konuyu dağıtmayacağım. Ama bu dal ne yapıyorsa yine de bir sıkıntı yaratıyor bize. İstersen şuradan vururum ben. Hatta şimdi birazdan getireyim, buradan vurayım. Bu bize sıkıntı yaratacağı belli. Neyse. Konuyu dağıtmayalım. Evet. Şu an üstten aşağıya doğru baktığımızda ne kadar dallar varsa hepsinde yapraktan çok çiçek var. Yaprakla birlikte geliyor mu? Evet, yaprakla birlikte geliyor. İşte buyurun, yaprakla birlikte geliyor. Ee, yaprakla birlikte gelmesiyle birlikte bu kadar çok e, çiçek vermesinin sebebi bir ay kala map ve übre girme, e, üre girmemizdir. Şimdi bunu defaatle söylüyoruz ama hani bunu sanki çalışmamışız, bilmiyoruz, Ar Ge yapmamışız niteliğinde düşünenler olabilir. Yani o kendi düşünceleri, beni bağlamaz. Benim bildiğim iş bu. Buyurun maket, Mayıs buketini buyurun. Ha, çok güzel yani. Harika bir şey. Şu çok harika bir şey. Yani hoşuma gidiyor böyle.
Dökülsün. Ama şu an tozlanma dönemi tabii çok da yağmur yağdı. Ee, şu an rüzgar da başladı. Ve yine oradan bizim yağmur kütlesi herhalde geliyor. Bir an evvel gübrelemeyi bitirip gitmemiz lazım. Yani o öyle. Şuraya geldiğimizde şu bizim vişnemiz. Arkadaşlar sizinle bunu da paylaşacağım. Vişnemizde de acayip şekilde tozlanma yapmıştır buraya. Bu da kiraz ağacımız. Bu biraz daha erkenci çeşit. Bu biraz daha kendini kurtarmış çiçekten. Buyurun. Hepsini meyveye çevirmiş şu anda. Tabii bu dediğim şekilde e, olması gereken şey. Boş bu değil. Dolu hepsi. Tozlanmayı almış. Yani ağacın komplesi kiraz. Bu çiçekten kurtulan ağaç. Yani çiçeklenme çok az kalmış burada. Bu çiçeklenme kurt. Peki bu çiçeklenmenin sebebi bir o etken. İkinci etken. Vişne ağacımızın, bunlar Napolyon çeşidi. Vişnenin Napolyon'a tozlayıcı olarak kullanılmasını denedik. Başarı elde ettik. Evet, bu da vişne. Yanında Napolyon. İşte olay bu. Vişne aşırı derecede e, tozlama yapıyor e, kirazlara. Yani burada kirazımız vardı. Biz bu kirazları, eski kirazlarımızı hepsini kaldırdık. Ben tarlayı armut bahçesine çevirdim. Yani yaşlar durmuyor ki, şurayı bir sürelim. Şu otlara bakın. Etrafındaki otları aldım. E, dememiz o ki vişne Napolyon'u tozluyor. Noktayı koyuyorum buraya. Ve arkadaşlar hümik asitle geleceğim. Şimdi biz buraya hümik asitimizi zaten yazın yirmi yirmi beş gün arayla, yirmi iki gün böyle artık hangi gün boşta olursam, başka tarlada olmazsam, bahçede olmazsam gelip burada bunlara yirmi beş ile yirmi ile yirmi beş gün arasında hümik asitlerini veriyorum. Ne veriyorum? Ben dekara dört litre veriyorum. Yani dekarda yirmi sekiz tane ağacım varsa ben dekara dört litre veriyorum. Bazen beş litre veriyorum. Kendim üretiyorum şey hümik asiti. O yüzden bol bol veriyorum. Peki kış uygulamasını videolarımda e, görenler var. Yani izlemek isteyenler varsa gitsin izlesinler. Kış uygulamasında da çok aşırı derecede faydası var. Faydasını görüyoruz. Biz o da on altı litreye dört litre hümik asit koyup, yani on iki litre su, dört litre hümik asit, toplamda on altı litre kış uygulamasını kullanıyoruz. Arkadaşlar toprak yapımız, çiçeklenmemiz, dallanmamız, verimimiz, ağaçlarımızın sağlığı, toprağımızın hem e, sağlığı hem de e, kitli bulunan iz elementleri, makro mikro elementleri hepsini olduğu gibi ağaç şu an kendi kendine alıyor. Etkenlerimiz hep bunlar. Kullandıklarımız bu. Şimdi Bu toprakta biraz kalsiyum eksikliği var. Şimdi kalsiyum eksikliğini nasıl giderdik? Kalsiyum eksikliğini biz hümik asitle giderdik. Hümik asitimizi bol bol girdik. Kalsiyum eksikliğimiz kalmamıştır inşallah. Şu ağaçta bir problem vardı kalsiyumla ilgili. Şunda da vardı. Şu an onlar e, o problemi atlattı. İki tane problemimiz vardı kirazda. E, başka da hiçbir yerde kalsiyum eksikliğimiz yoktu ama e, onlara çok aşırı derecede bu sene kalsiyum girdik. Bakalım ne olacak. Şimdi bunlar da çeşit çeşit ağaçlar olduğu için bunlar da bizim hurmalarımız yetiyor bize elhamdülillah. Tarlayı komple deveci armudu ve devecinin tozlayıcısı e, akça önerdiler ama ben Vaylas kullandım. E, içinde Santa Maria da var. Birbirini tozluyorlar. Ve hümik asit ve arkadaşlar şey e, bir ay evvel yani ağaçların e, çiçeklenme dönemine girmesine bir ay kala. Bir ay kala üre ve mapı girin. Ve varsa o zaman şeyde girebilirsiniz. E, çinko. Ama aslında çinkonun şu an biraz girmemiz lazım ama dediğim gibi yani şu maden çayından dolayı hiçbir şey yapamıyoruz buraya. Sürüm yapamıyoruz. Yağış çok. Yağış olmasa bile şu an şu tarla sürmeye hazır bir tarla ama lakin e, yine yağmış yağış var iki üç gün. Te önümüzdeki hafta altı gün yağış var. E, bol bol elhamdülillah yağışımız var. Şurayı da bir sürebilseydik, kurtarabilseydik çok iyi olurdu ama lakin yapacak bir şey yok. Her şey hayırlısı olsun. Ee, arkadaşlar konuyu dağıtmadan şuraya gelelim tekrar. M A P ve üre çiçek dönemine bir ay kala girin. Nokta. Herkese hayırlı günler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık.